Asıl kaos spor sahasında, bürokratik masalarda, UEFA'da, Türkiye Futbol Federasyonu'nda bu geceden itibaren başlıyor. Eğer Türkiye bir hukuk devleti ise, ki öyle, Türkiye Futbol Federasyonu reglamanları, talimatları herkese eşit uygulanacaksa, ki eşit uygulanacağını düşünüyorum, Sadettin Saran Fenerbahçe Kulübü Başkanlığı yapamaz. Yönetmelik çok açık, tablo çok açık. Ne Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Türkiye Futbol Federasyonu tarafından başkanlık yapmasına izin verilir, ne de UEFA ve FIFA böyle bir şeye izin verir. Çünkü çok açık. Türkiye Futbol Federasyonu talimatı bahis işiyle doğrudan veya dolaylı.
Müzik.
Sayın Sadettin Saran dolaylı ilgileniyor. Nasıl dolaylı? Aslında bahis şirketi yok onun. Bir bahis aracı kurumu var. Bayi gibi düşün. Sanal bayi düşün. İnternet üzerinde. Dolayısıyla dolaylı bahis işiyle uğraşma tanımına giren bir durum. Peki böyle bir şey olduğu vakit Türkiye Futbol Federasyonu onun başkanlığını kabul edemez. 3 yıla kadar ceza verir. Herkes diyor ki kapattı. Öyle kapatmayla olmuyor. Bakkal dükkanı. Bakkal dükkanını kapatırsın sabah veya bakkal dükkanını Hasan Efendi'ye devredersin.
Anonim şirket olduğu için bakanlık değil mi?
Hayır, hayır. Bu Spor Toto mevzuatında belli oranda kumar işini regülasyonunda sonuç olarak bu bir iddiada bir kumardır.
Peki.
Spor Toto da öyledir. Bu işte ben devrettim, yaptım, ettim, kızıma verdim, ablama verdim, enişteye verdim, sokaktaki Hasan Bey'e verdim demekle bu bir süreç.
Golü bulamadı. Maç 1-1 sona erdi. 2 puan daha bırakmış oldu henüz 6. haftadan. <laughs> Ne diyorsun?
Vallahi yani. Kelimeler yetmez ya böyle bir aşk anlatmaya. Fenerbahçe'de ne yazık ki böyle ruhsuz, koşmayı sevmeyen ama şekile şüküle gelince bir numara olan futbolcu sevdasını anlatmaya kelimeler yetmez ya. Aşıklar yani, gerçekten arasan bulsan böyle bir futbolcu birlikteliğini. Bir de üstüne yani Tedesco <laughs> abi ben ya hasbinallah ya. Kanka ya oğlum ya
Ne söyleyeceğini bilemiyorsun değil mi?
Ya Allah. <laughs> Ya bu teknik direktörü nereden bulmuşlar ya? Ya bu ne yaşıyor oğlum bu adam? En-Nesyri oynamıyor, Bartu'yu oyuna sokuyor. Ya bu arkadaş hayatı boyunca hiç Fenerbahçe maçı izlemiş mi bu Tedesco ya? Ya sen, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün bir günlüğüne Dursun Özbek'i Fenerbahçe teknik direktörü yap. Şu değişiklikleri yapmaz ya. Galatasaray başkanı olarak şu değişiklikleri yapmaz ya. Ya ben inanamıyorum, vallahi inanamıyorum ya. Der ki ya o kadar da Galatasaraylılığım belli olur. Biraz da kendimi koruyayım der. Ya Tedesco yani yedi göbek Galatasaraylı gibi değişiklik. Arkadaşlar bu arkadaşları nereden buluyorsunuz ya? Mesela Tedesco. Mesela Mert Hakan Yandaş. Bugün oy atarken gördüm. Ya siz Allah aşkına ya. Abi Mert Hakan'ı oy atarken görüyorum. Hocayı ensesinden tutmuş sanki şey gibi, babası gibi hocanın. Fenerbahçe kulübünün ağası. Yeni başkana sesleniyorum buradan. Fenerbahçe'de ilk değişeceklerin bu isimler olması lazım. Adam omzunu eline atmış, onu alkışlatıyor, buna böyle yapıyor falan. Oradan gidiyor, oy atıyor falan. Hocanın futbolla alakası yok. Fred'i çıkarıyor, Bartu'yu alıyor, En-Nesyri'yi başlatmıyor. Sanki Kasımpaşa 5. ligde futbol oynayan bir takım. Bir de sen çıkıyorsun rotasyona gider gibi Brown'u falan oynatmıyorsun. İnanılır gibi değil. Ya bir de Mert kardeşim var mesela, Mert Müldür. Uzun zamandır Fenerbahçe forması giyiyorsun ya. Ya şu topu bir avuç kaldır be kardeşim ya. Herkesin orta en önde kesiliyor. Arkadaşlar Fenerbahçe Kulübü'nün yaptığı saçmalıkları anlatmaya gücüm yetmez.